Arkadaşlar merhaba, hepinize selamlar, sevgiler. Bir akşam videosunu başlangıcını yaptım. Bakalım bugün action olacak mı? Dün akşama kadar bekledik, kaçak yakalayamadık. Ben indim. 10 dakika geçti mi Serhat? Ben indikten sonra.
Aşağı yukarı 10 dakika olması da 15 15.
Yani 10 dakika 15 dakika sonra kaçak iniyor, yakalıyor arkadaş. Ama videosu yok. Hatta kuş da yok. <laughs> Kuşu kayınpeder buradaydı. Kayınpedere hediye etmiş Serhat hemen. Demiş Celal görmeden al götür. Celal görse demiş vermez sana. Öyle bir pinti adam demiş. Kayınpeder de elinde geldi kuş böyle. Güzel bir Mardin. Çok da tarif etmeyeyim. Şimdi millet diyecek o kuş bizimdi falan filan. Değil mi amcaoğlu?
Mavi sinekli şeytan.
Ya tarif etme diyorum daha diyor.
Söyleyeyim ya baş. Kuş gitti daha olan da olmayan.
Olsun ya. Tamam. Ne tarif et hadi.
Sinekli mavi şeytan tepe güzel bir kuş. Büyük ihtimalle kuş dişiydi.
Dişiye benziyor evet.
Ha. Yani kuş gerçekten güzeldi ya.
Kuş güzeldi ya.
Hoşuma gitti de.
Ya işin garibi, ben akşama kadar buradayım.
Ya
Kısmet mi, nasip mi, uğursuzluk mu bende? Gerçi siz kuş da göstermemişsiniz de.
benim haberim de yok. Kuş gelmiş, kümese girmiş. Eyüp abi geri çıkarmış bizim diye.
O da tanımıyor bizim kuşu. <laughs>
Ha. Ben de mangalın oradaydım. Mangal yapıyorduk ya. Arkamı döndüm baktım sette duruyor kuş. Eyüp abi bu kaçak ha dedim. Yok ya dedi, kuş dedi kümesten çıktı dedi, tamam mı? Kuş kümese girmiş, Eyüp abi çıkan. Ben çıkardım diye ya. Uçurmaya çalışıyor. Yok ya dedim, dur o kaçak.
İşte hayret ya. <laughs>
Yakaladım. Verdim sonra.
İyi, hayrını görsün.
Açtı zaten kuş.
Yabancıya gitmedi. <laughs>
Zaten sen alıp kuş verecek halin yoktu zaten.
Yani belli ya, ben insan adı çıkmasın.
Belliydi halin.
Adı çıkınca huyu da değişiyor o yönde.
Dedim söyle damada alsın bir tane ya.
Pinti diye diye beni pinti yaptınız ya.
Evin bir tek damadı var dedim, sana kuş vermiyor dedim.
İşte onun bana hediye etmesi lazım. Tek bir tane damadı var adamın.
Bak bak. Adam niye sana daha şey, sen vereceksin.
Tabii ki oğlum, kızına bakıyorum, toruna bakıyorum. Hayret bir şey ya.
Tamam da.
Kızını aldım, adamı kurtardım, masraftan kurtardım. Kızı evde kalsaydı her gün masraf.
He. Tabii tabii.
Ya o yönden bakacaksın.
Hep öyle oluyor.
<laughs> Arkadaşlar bir de Ali hep bize diyor kuşlarımı kaçırmayın, kümesi açmayın vesaire. Bu hafta yine kargaları beslemiş, yetmemiş. Bir tane de karabaş kaçırmıştı. Bu videodan önce gelecek. Bir tanesi geldi, markasını kesmişlerdi. Onun haricinde işte biz pazartesi çekiyoruz videoyu. Perşembe veya cuma günü bir tane karabaş daha kaçırmıştı. Ama kuşu yakalayan arkadaşlar aramış. Şimdi Ali gelecek işte. Ben bir ön açılışını yapayım. Ali gelirse ona da soracağım macerasını. Ama yakalayıp arayan arkadaşımız değil. Kuşçu arkadaşımız değil.
Kuşun nereye gittiği önemlidir.
Kuşun nereye gittiği önemli. Şimdi mi anlatsak? Ali gelince mi anlatsak?
Şimdi söyle, al gelelim.
Şimdi söyleyelim, Ali'den de dinleriz. Ali belki gelmez, geç gelir. Arkadaşlar kuşumuz buradan kaçıyor gidiyor. Sonra Mobanti'de, Mobanti deniyor herhalde yanlış söylemiyorsam.
Momant.
Orada Hilton Oteli'nin camından içeri giriyor. <laughs> Evet, tatile gitmiş kuş ya.
Köyü diyor.
Ali'nin elinden bıkmış, kafa dinleyeceğim diye. <laughs> 5 yıldızlı otele, hatta 7 yıldızlı olabilir orası.
7 yıldızlı otel yok Türkiye'de. Yalan at.
Yok mu İstanbul'da 7 yıldız?
Nerede var?
Vardır lan.
Kapris koltuğu yapacaklardı, yapamadılar işte.
Yapamadılar mı? Neyse hadi 5 yıldız olsun. 2 yıldızdan bir şey olmaz. 5 yıldızlı otele atmış kendini. Orada da sağ olsun orada misafir kalan arkadaşımız markadan ismi bulmuş, Ali aramış. Ali gitti kuşunu aldı. Şimdi <laughs> işin şeyi, Ali beni gündüz arıyor. Aha dedim, Ali arıyor kesin kuşunu kaçırdık. Fark etti, fırça yiyeceğim. Açayım mı telefonu, açmayayım mı? Ne yalanlar uydurayım? Serhat'ın üstüne atayım, <laughs> Ahmet'in mi üstüne atayım diye ben düşünüyorum telefon çalarken. Mecbur açacağız. Şimdi açtım, baktım Ali'nin sesi <laughs> neşeli geliyor. Aha dedim, yırttık. Yırttık dedim. Bu sefer ben de rahatladım. Böyle terimi falan sildim. <laughs> Dedim hayırdır Ali, buyurun.
Tehlike geçti.
<laughs> Tehlike geçti. Nasılsın falan dedi. Dedi ki kuşumu buldum. Dedim hayret, nasıl geldi mi? Yok dedi, gelmedi. Aradılar o zaman dedim. Vay be, helal süt emmiş dedim, kuşçular da varmış falan. Yok dedi, kuşçu değil. Adam dedi Hilton Otel'e gitmiş tatile. Dedim normal, senin gibi bir sahibim olsa ben de giderim, alır başımı giderim. Ama Ali mutluydu, sevinmişti. Ben de mutlu oldum. Tehlikede geçmişti. O an böyle Yusuf Yusuf diyordum ben. <laughs>
Ben de tırsmıştım.
Vallahi kuşçu olsa biraz zor arardı da. Mezatlarda toplardık. Hatta o gün dedim ki Ali'ye, merak etme yarın akşam dedim mezatta çıkar <laughs> Ali Tüntaş markalı. Garanti, dönüş garantili. Ama bu sefer olmadı. Tatilimize gitmiş. Biz gidemedik lan 5 yıldızlı otele, Hilton'un önünden geçemiyoruz lan biz. Helal olsun kuş sana.
Aynen sen gidemiyorsun bak kuş nasıl.
Önünden bile geçemiyorum ya. Kuş akıllı ama.
Bir de camdan nasıl girmiş ben onu anlamadım ya.
Bilmiyorum vallahi, Ali öyle dedi.
Çatıya konar bir şey yapar.
Şimdi eğer yetişirse videomuza ben buradayken Ali'den de alacağız. Adam gitti nasıl aldı falan. Evet, videomuzu böyle açtık arkadaşlar. Bakalım akşam action'ımız olacak mı? Olursa güzel olacak. Fiko
Havada kaçak kokusu yok.
yok mu? Hep öyle diyorsun, olumsuz konuşuyorsun. Evrene olumlu mesaj göndermiyorsun. Bizim de başımızı yakıyorsun. Hava ısındı. Millet artık o kadar uçurmuyor. Zaten uçurmuyorlar da. Yapacak bir şey yok. Benim çeneme katlanan arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum. Zaten ben konuşmaya başladım ya. Millet patır patır çıkmıştır videodan.
Değil mi? Action yok bakıyorlar.
Action bakıyorlar. Oo, bugün de action yok abi. Sağlık olsun. Evet arkadaşlar. Bakalım nasıl bir action yapacağız. Siz like atın, biz geliyoruz diyelim. Ve kuşumuz geldi. Otel kaçkını geldi. Bekledik bekledik. Ali geldi. Güzel de paketlemişler. Gel bakayım otel kaçkını. Biz daha tatile çıkamadık. Sen gidiyorsun tatile çıkıyorsun. Vay be.
Sen nasıl gittin oralara kadar he? Şimdi bu alıştı ya, otel otel gezmesin. <laughs> Aynen. Biz ömrümüzde 5 yıldızlı otel görmedik. Camdan nasıl girmiş sordun mu? Konuşmadın mı adamla? Ali işten geldi, yorgun, argın, konuşacak hali yok. O yüzden beni çekme dedi. Ben de çekmiyorum. Şaftı kaymış Ali'nin çalışmaktan. Evet, videonun başında bahsettiğimiz otel kaçkını mı arkadaşlar? Kaçıyor, gidiyor. Bak şimdi şaşkın şaşkın bakarsın yine düştüm buraya diye. Ey yavrum, bizden kurtuluş var mı lan? He? Kurtulabileceğini mi sandın bizden? <laughs> Çakal. Adam böyle yakalar geri getiririz, tamam mı? Evet, kuşumuz geldi. Yuvasına kavuştu. Birkaç gün sonra. Ha, senin gerçi oraya atman gerekir değil mi? <laughs> Neyse, atarız. Biraz sonra Ali'nin kuşlarını da açarız. Bakarız. Evet arkadaşlar, kuşumuz geldi. Bakalım hava kararmadan action olacak mı? Evet gençler, hoş geldiniz. Videomuza hoş geldiniz. Dışarıyı özlediniz mi? Hı? Hadi bakayım bana kaçak getirin. Bu kadar. <laughs> Fişek alıyor. <laughs> Necati'nin Mardinleri böyle fişek almıyor. <laughs> Şunlara biraz yem atalım. Aa, bir tane yuvalık düşmüş. Üstteki düşmüş. Yavru var mıydı Ali? Yaramazlık yapmışlar demek ki. Evet. Bakalım bakalım bakalım. Senin kardeşin nerede? He?
O sarı kanat yavru yok. Dışarı çıkamaz herhalde. Aa burada.
Ölmüşler mi?
Yo sağlam. İşte. Acıkmış ama bak kardeşin annesi zannetti herhalde. O zaman bugün yem yemedi o hiç. Biraz sonra besler annesi. Bu da mı dönen yavrusu? Yine tipsiz çıkmış. <laughs>
Güzel çıkmış ya.
Ya tipsiz derken hani o normal şey.
Öbürü çok güzel.
Onu gittiyiz harcadıyız. Bak tefek ama kaçmış gitmiş çakal. Hadi bakayım elimde yemek isteyen var mı? Hadi oraya çıkın da kaçak gelsin bari hadi. Belki gelir. Evet son dakikalar arkadaşlar. Reaction'ımız yok. Al bakayım yeme vur bakayım vurabiliyor musun? Aferin sana. O birinde yem. Suları da var. Senin suyun ilaçlı mı? Ne bileyim yerden su içti de o. Evet. Kuşa doyun kuşa. Gözleriniz gönlünüz kuşa doysun.